Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın.
Nasılsın, iyi misin? <laughs>
İyiyiz valla, bakalım ne olacak işte. Yani biz de heyecanla bekliyoruz. Detayları gördük.
Çok enteresan ya.
Enteresan şeyler oldu.
Sen nasıl izlemişsindir, dinlemişsindir, okumuşsundur. Nasıl görüyorsun Trump'ın bu ilk? Çok sert çıktı hocam.
Ya ilk izlenim ne oldu mesela ya? Ben çok hızlı başladı gibi geldi.
Vallahi bilmiyorum ama çok sert çıktı yani.
Bu şeyleri affetmesi falan bir anda.
Yani bir, hepimizi işte garip garip şoklar yaşattı yani baktığınızda. Hani Grönland, Meksika, Panama falan bunları bekliyorduk da öbür şey mesela işte Paris Anlaşması'ndan çekilmesi, Dünya Sağlık Örgütü'nden e, çekileceğini açıklaması, e, e, ondan sonra e, şeyle ilgili, rüzgarla ilgili, enerjilerle ilgili durdurması, doksan gün boyunca yardımları durdurması, Avrupa'ya e, bundan sonra petrolü bizden alacaksınız falan demesi. Yani enteresan şeyler var yani göreceğiz.
<laughs> Adam şey kabadayı gibi hocam ya.
Aslında şöyle bir şey var. Yani biraz daha büyük resme baktığınız zaman benim gördüğüm şu. E, geçmişte yaşanmış e, İngiltere sonrası sömürgecilik anlayışını değiştiren Amerika içine kapanıyor. Görüntü bu. Yani ben artık diyor sömürgeci değilim diyor. E, kontrollü bir güce geçiyorum diyor. Yukarıda Grönland'ı alması, işte Kanada'ya e, alacağım demesi aslında zaten e, yukarıda e, nedir o? Arktik bölgeyi aslında Rusya tarafından kontrol etmek. Çünkü orada Çinliler de ciddi deniz ticaretinde önemli yerler ve hızlı geçmeye başladılar oraları. Geçenlerde önemli ticari hareketler oluyor orada. Alt tarafta tamamen Kuzey Amerika kıtasını e, aslında bir ada haline getirip korumaya alıyor. Meksika, Panama buraları kontrol altına almaya çalışıyor. Tamamen içine kapanan Birinci Dünya Savaşı öncesi Amerika'ya dönüş var gibi görüyorum ben. Açıklamalar biraz o tarafa doğru.
Ben de benzer şeyler düşünüyorum. Onun için sordum biraz önceki soruları. İlginç yani.
Yani büyük resimde öyle bir görüntü var.
İlginç bir geliş.
Amerikan Körfezi yapması falan filan baktığınız zaman böyle bir görüntü var.
Evet.
O yüzden ya zaten bakın Grönland dediğiniz yeri zaten Amerika İkinci Dünya Savaşı'nı işgal etti zaten. Ya bu yeni bir şey değil ki. Daha önce işgal etti. Sonra geri verdi. Çünkü orası önemli bir bölge, stratejik bir bölge. Geçmişte özellikle burası. Aslında orada yaşayan doğru dürüst insan bile yok. Toplam bildiğim kadar altmış bin kişi falan yaşıyor. Çok fazla bir şey yok.
altmış bin doğru. Yüzde sekseni de Inuit.
Ama stratejik. Evet, yani stratejik bir yer, çok stratejik bir yer yani. O yüzden öyle bakıyorlar olaya. E, hatta Almanlar orada üsler kurdu İkinci Dünya Savaşı sırasında. Naziler e, doğu tarafında falan böyle. Yani enteresan şeyler yaşandı. Biraz tarihe baktığınız zaman görüyorsunuz. Ben Amerika'da gördüğüm o e, neoliberalizmden ki ilk döneminde de bunun sinyallerini ver, vermişti e, Trump. Ondan vazgeçiyor. İçine kapanan bir Amerika. E, ki İngilizler zamanında Avrupa'yı hep bölmüşlerdi. Çünkü Avrupa'yı bölerek yönetmek özellikle Batı Avrupa'yı çok önemliydi. Şimdi Trump da aynı şeyi yapıyor. Çünkü daha önce özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında en önemli şey Amerika Avrupa'yı birleştirmekti. İşte Bilderberg toplantılarından tutun da Avrupa Birliği projesine kadar Amerika'nın projesiydi. Şimdi artık ne haliniz varsa görün diyor. Ben kendi eşime çekiliyorum. Siz orada takılın diyor. Mecburen bana muhtaç olacaksınız noktasında. Yani tamamen içeriye dönük bir politikaya geçiyor. Öyle bir amacı var. Zaten dediğiniz gibi e, Make Great America diye o şey var ya, yeniden büyük Amerika yapma durumu. Amacı burada aslında Amerika hakikaten zor durumda. Yani ekonomik anlamda geleceği yok. Çin çok güçlü bir dev ve çok hızlı geliyor. Çatır çatır geliyor. Ondan baş edebilmesi için de aslında adamlar uzun dönem buna bakıyorlar. Tabii yanındaki adamlar ne kadar güvenilir? Mesela Elon Musk'ın dün verdiği selamı siz de görmüşsünüzdür. Gerçi adamın yaptığı biraz daha uzaya selam gibi görünüyor ama biraz Hitler selamı olarak algılandı. Ya bunlar tabii e, çok Amerika'nın demin de söylendiği gibi Hakan Bey'in e, Amerika'nın yarısı buna ciddi şekilde karşı çıkıyor. Yani diğer yarısı biraz daha hani o tarafta ama göreceğiz. Çünkü Amerika'da ekonomik veya dünya, daha doğrusu onların tek bakış açısı, Amerika'ya gidenler, orada yaşayanlar çok daha iyi anlayacaklardır beni. Onlar günlük gündelik ekonomiye bakarlar. Yani Grönland nerededir? Ne bileyim Panama ne kadar önemlidir? Türkiye nerededir? Avrupa, Batı Avrupa'da Almanya ile Fransa'nın yerini bile bilmezler yani çoğunlukla. O yüzden çok önemlidir. O yüzden Amerika'da genel strateji önemlidir. Strateji kitabı değişiyor bence. Yani tabii Barış buna daha detaylı bilgi verecektir. Ben bu işin okulunu okumadım ama meraklı olduğum için söylüyorum.
Evet.
Ama genel anlamda doktrin değişiyor. Ben öyle görüyorum.
Peki. Piyasayı etkisi açısından değerlendirdiğinde petrol aşağı geldi, altın yukarı gitti. Dolar bir miktar bu tarife söylemleriyle hem Avrupa hem Meksika, Kanada'ya ilk etapta çıkış yaptı. Biraz güçlendi yeniden. E, piyasa etkisi dün kapalıydı Amerikan endeksleri. Şu an galiba vadeliler yatay ve hafif yukarıda. Asya yukarıda gibi görünüyor.
Hafif yukarıda, evet.
Ee, nasıl görüyorsun abi?
Genel itibariyle dünya piyasalarında gördüğüm kadar kriptolarda bir miktar satış gözlemliyorum şu anda. E, teknoloji hisselerinde şu anda e, seans öncesi ya da gece seans dedikleri bir seans var şu anda Amerika'da. Onlarda bir yükseliş gözlemliyorum. Çin hisselerinde bir miktar hareketlilik var. Onu gözlemledim. Yani Amerikan'da işlem gören Çin hisseleri, A D R'ları görenler diyeyim ben size. Oralarda işte Alibaba falan gibi oralarda bir hareketlilik var. Genel itibariyle kriptolar biraz tabii kar satışı yapıyor. Altın tarafına geçişler de biraz da ondan. Çünkü altından da kriptoya geçişler olmuştu. Bunun hareketini gözlem. Dolar endeksi aşağıya geldiği için tabii altın hareketli. Dolara karşı diğer para birimleri tabii bir miktar değer kazanmış durumda. Ama genel itibariyle şu anda herkes çok da bunları yapabilir mi yapamaz mı diye. Bence ilk şovunu yaptı Trump. Önümüzdeki birkaç ay bu şovların gerçekleşmesini göreceğiz. Ama e, aynı benzer e, döngüyü ben şeyde hissetmiştim. E, George Bush'un, e, Baba Bush değildi, neydi oğlanıydı? W. Bush. W. Bush göreve geldiği zaman aynı şeyleri hissetmiştim.
W Bush, evet.
Allah demiştim. Yani sonradan on bir Eylül gelmişti zaten. Şimdi aynı şeyler umarım olmaz diyorum. Yani bakalım göreceğiz.
Evet.
Piyasalara grafik olarak bakacağımız zaman da isterseniz orayı da açayım. Hani ben çok fazla tabii tabii siyasete girmeyeyim de biraz o taraflardan gidelim istiyorum ben de.
Borsa İstanbul'a da bakalım.
<laughs>
Girme girme.
Yani siyaset benim işim değil sonuçta ama tabii beni ilgilendiren bir iş. Yani ben o kadar bilmiyorum çünkü uzmanı değilim. Ama ben tabii ilgilendiriyor.
Bütün piyasayı ilgilendiriyor ya sonuçta.
Genel yapıyı görüyor, ticareti görüyorsunuz, etkilerini gözlemliyorsunuz. Genel resmi görmeniz açısından önemli. Yani vakit olsa da keşke dünyadaki jeostratejik e, son üç yüz yıllık savaşların Amerika'yı getirdiği yeri anlatabilsem ama vakit yok. Yani o çok fazla bir doktrin değişimi, önemli bir yapı değişikliği, yani ciddi bir stratejik değişiklik. Bu tabii piyasaları da etkileyecektir. Ya emtia fiyatlarını tutun enflasyon fiyat, e, fiyatlamasına kadar değiştirecek. Neyse grafiklere geleyim ben. Dün sert bir aşağıya geldik. Buradaki asıl düşüşün sebebi aslında Trump değildi. Buradaki düşüşün sebebi gün içerisinde e, siyasi haberlerde içeriden. İşte biliyorsunuz işte e, İmamoğlu hakkında e, savcının kararı, akşam saatlerinde gözaltına alınması e, bir parti liderinin, e, Ümit Özdağ ismini unuttum, özür dilerim. Bunlar tabii doğal olarak akşam seansında da vadeli kontratlarda aşağı doğru yüz puanlık düşüşe neden oldu. Trump'ın etkisi de vardı burada. Ama e, Borsa İstanbul'da tabii orayı görmedik e, ama o ilk İmamoğlu ile ilgili yeni bir e, dava açılması ya da böyle bir haberin gelmesi bir etki yarattı. Aşağı doğru endeksi getirdi ve şurada kritik olarak söyleyeyim dokuz bin dokuz yüz seviyelerine yaklaştırdı. Ama orada tutulmadı endeks. Tekrar gün sonu yukarı gitti ve kritik olarak hem düşen hem de yükselen trend üzerinde on bin üzerine kapanmayı başardık. Ama bugün maalesef ki işte Ümit Özdağ haberi, e, Trump'ın etkileri falan derken biraz gevşeyerek başlayacağız. Çünkü dün vadeli kontratlar da aşağıdaydı. on binin altında güne başlayacağız gibi görünüyor. Benim gördüğüm şurada önemli nokta dokuz bin dokuz yüz dokuz yüz elli bölgesinin altına gelip gelmeyeceği. Bunun altına gelmesi sürece teknik açıdan büyük bir sıkıntı çıkarmaz. E, ama on bin üzerine kalması da hem teknik hem de psikolojik açıdan olumlu bir şey yapar. Çünkü işlem hacmi de gördüğünüz gibi yükseliş içerisinde. Benim gördüğüm burada dediğim gibi dokuz bin dokuz yüz dokuz yüz elli bölgesi üzerinde kalırsa ki on bin üzerinde kalması çok daha iyi olur. Yukarı doğru potansiyelin artması. Ama dediğim gibi açılışımız eksi başlayacak gibi görünüyor. Bu seviyenin üzerinde kalacak mı ona bakacağız. on bin üzerine tekrar atar yukarı doğru hareket devam ederse işte zirveye doğru hareketimiz başladı diyebilirim. Öncelikle on bin iki yüz, sonrasında on bir bin iki yüze doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. Açılışımız biraz tatsız olabilir. Sonrasında gelişmelere bakacağız. Heyecan yapmadan izlemek lazım ama benim gördüğüm kadarıyla dokuz bin dokuz yüz dokuz yüz elli çok kritik seviyeler.
Teşekkürler e, Nuri Sevgen. Ağzına sağlık.
İlginç günler bizi bekliyor.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.